Artukbey'de Feyyaz'la birlikte sushi workshop'ına katıldık. Bu workshop'ta hem çok eğlendik hem de çok fazla şey öğrendik. Daha önce sushi yememiş biri olarak biraz çekinerek başladım ama işin içine girince hem yapması hem de yemesi inanılmaz keyifliydi. Biz gittiğimizde masalarımız zaten hazır bir şekilde bekliyordu. İlk olarak sushi ile ilgili bilgi verildi. O arada da şefimiz sushileri yapmaya başladı. Biz bugün Alaska, Kaliforniya ve Philadelphia sushilerini deneme fırsatı bulduk. Şefin yapmış olduğu Alaska ve Kaliforniya'ydı. Daha önce hiç chopstick kullanmadığım için başta bu iş nasıl yapılır diye bayağı bir zorlandım. Ama daha sonra eğitmenimiz sayesinde tutmayı öğrendim. Ve ilk defa böyle sushi tattık. Ardından da sıra bize geldi. Önlüklerimizi giydik ve kendi sushimizi yapmaya başladık. Bizim yapmış olduğumuz sushi ise Philadelphia'ydı. Aynı zamanda şefimiz bize gösterirken biz de kendi sushilerimizi burada oluşturmaya başladık. İlk başta yapamayacağım diye düşünmüştüm ama gerçekten yapması çok keyifliydi ve bir o kadar da eğlenceliydi. Ve burada da Feyyaz'la benim yapmış olduğumuz sushileri görüyorsunuz. En sonda da kendi yapmış olduğumuz sushileri tattık. Bizim için hem lezzetli hem de eğlenceli bir deneyim olmuş oldu. Workshop sonunda gelen kahve ikramı da günü tam anlamıyla taçlandırdı. Gelecek videolar için bizi takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın.